Selamünaleyküm herkese.
<laughs> Ben de fotoğraf.
Ben ve çekirdek ailem bugün dışarı çıkmaya karar verdik.
Evet.
Ne yapacağız? Toptancıya gideceğiz. Alışveriş yapacağız.
Sonra Hümeyra'ya oyun hamuru alacağız.
Hümeyra'ya oyun hamuru alacağız.
Hadi bakalım.
Oradan da ne yapacağız gülüm?
Gel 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 gel. Oradan da evimize gelelim.
A V M'ye gideceğiz. Hümeyra skuter'a binecek. Oradan da geri evimize geleceğiz. Çünkü beşte Galatasaray maçı var. Maça geç kalmak istemiyorum. Her ne kadar Dilan Hanım
Tamam, tutmuyorum. Tamam.
maçı önemsemese de benim için önemli.
Tamam, aferin. Demek ki büyümüş Mehmetciğim.
Hümeyra saçların çok güzel olmuş. Elini vurdun ama acıdı mı?
Ya vurmadı.
Saçların çok güzel olmuş.
Evet, ben de çok beğendim tarzını.
Çok tatlış olmuş. Arabamız ileride gülüm.
Tamam, hadi gidelim, hadi gel.
Sen zeytin yiyelim mi?
Evet evet, zeytin alalım.
Gülüm zeytin de alalım.
Tamam.
Kaşar aldım.
Tamam.
Sergel kola aldık.
Bekle kenarda fıstığım. Şurada.
Özgürlük kaşar aldık. Zeytin de al.
Annem elleme fıstığım, bekle.
Kız izinsiz elleme. Başka ne lazım gülüm?
Güzel mi tadı? Peynir alabiliriz.
Peyniri bilmiyorum şimdi ben. Alalım ama yorum yapmayayım peynir hakkında.
Güzel mi?
Toptancıdayız bu arada.
Çok güzelmiş bu.
Yani
Hümeyra çok beğendi bunu.
Dilan'ın çayı yoktu şöyle. Kayısılı mı aldın çayı?
Evet.
Anneciğim nım nım. Leylici. Nesi afiyet.
Beğendin mi?
Hayır.
Zeytin canavarıyız biz.
Aynen. Yeter mi o kadar zeytin?
Anne kız. İdare ederiz ya. Çok kalmasın evde bize.
Anne tane daha gelecek böyle.
Tamam.
Yok. Hakka girelim. Bir tane yedik yeter.
Bir tane yeter babacığım.
Anne şimdi bunu alık.
Süt, bur- süt burger de aldık koyduk.
Tamam. Şey, margarin alabilirim.
Al gülüm.
Hayır.
Kurabiye için falan lazım.
Kurabiyeler için var gülüm. Hadi sonra çıkalım burada. Parkımızı gerçekleştirdik.
Yavaş. Su var orada, dikkat et.
Arabamızı kilitledik. Hümeyra'nın skuterını aldık.
Yavaş yavaş.
Şimdi A V M'ye doğru yola çıkıyoruz. Bu arada ben mini bir imaj değişikliğine gittim. Saçlarımı kestim.
Bence bu hali çok tatlı.
Dilan çok beğeniyor bu halimi ama ben bana gitmediğini düşünüyorum.
Ben evet ben bu halini çok beğeniyorum. Kısa saç ya. Erkeğe kısa saç yakışıyor bence.
Senin kendi fikrin.
Nokta. Evet.
Saygı duyuyorum.
<laughs> Hadi ilerliyoruz.
Senin için yaptım zaten gülüm.
Hadi.
Efendim Hümeyra? Nasıl? Oyun alanına mı girmek istiyorsun? Yani sanki F B I kartını çıkar dedim sanki. Atlantis kartımız varmış. Oyun alanına geldik şimdi. Alalım bir şeyler.
Tamam, oyun oynayalım.
Burası da böyle bir alan.
Başka şeylere bakalım.
Hümeyra Hanım oyun alanına girmek istiyor ama o kadar vaktimiz yok bizim. Hadi gel babacığım.
Oynayabileceğim bir şey değil. İlerle bakalım ne var sana göre.
Hümeyra öne doğru, geri geri değil. Daha hızlı yapmalısın hadi. Öne doğru, aferin sana. Çok iyi gidiyorsun. Hadi babacığım daha hızlı yap.
Aferin kızıma. Ay. Kendi kalemize gol attık. <laughs> Boyu yetmiyor. <laughs> Bab- Baba kazandı.
Hümeyra hızlı vurman gerekiyor. Aferin sana. Vur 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 vur. Vur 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 vur. Hümeyra vur vur vur. Hümeyra hızlı vurman gerekiyor. Kız korkak alıştırma elini, vur. Hümeyra. Hadi çıkmamız gerekiyor buradan. Hadi babacığım yeter. Aşkım. Doyamadın kız, oynamalara doyamadın ha. Oynamalara doyamadın. Dilan Hanım, Hümeyra Hanım'la beni baş başa bıraktı. Gitti. Nereye gitti anne?
Anne ya.
Ne yapıyor orada? Alışveriş mi yapıyor?
Baba.
Hümeyra Hanım da böyle kuduruyor. Buradaki taştan alıyor. Şaka yapıyorum kız. Ne yaptın gülüm?
Bir şey bulabildin mi?
Yok ya, hep aynı şeyler. Bir pantolon istiyorum da ona baktım bulamadım.
Ne bekliyordun? Bulamazsın zaten. Ha, sen binme onu, öyle sırtına taşı, tamam mı? Hadi anneyi takip et bakayım. Yürü. Yürü ama bence sürmelisin onu. Sağa sola çarpmadın ama. Şimdi öyle mi bineceksin şimdi? Evet sen çok güçlüsün babacığım. Rengarenk
Kabak.
kabaklar.
Bunlar dekor içinmiş. Efendim. Aferin.
Evet babacığım, ağır mı? Yerine koy bakayım.
Baksana ama çok tatlı.
Güzel. Adet fiyatı altmış lira.
Allah ne güzel yaratmış.
Bu devrilecek yine ha.
Hepsi şekil şekil Hümeyra.
Burası az önce hepsi yere devrildi.
Aa.
Armut aldık, mandalina aldık, muz aldık, başka?
Evet hadi gel hadi skuterımızı alalım.
Hadi Hümeyra, hadi babacığım. Kısa bir mola verdik. Kurabiye, kek, su ve mandalina. Kimlerdensin, kimlerdensin, hep yersin sen mandalina. Mandalina görünce bu şarkıyı söyleyesim geliyor. Hadi afiyet olsun. A V M'den çıkış yaptık. Eve geçiş yapacağız şimdi. Saat dörde doğru geliyor. Maç olduğu için biraz acele ettirdim Dilan'a. Dilan sevmez böyle şeyleri.
Evet.
Ama ben biraz acele ettirdim. Bir an önce eve gidip bir şeyler atıştırıp maçımızı izleyelim diye. Yayalara yol veriyoruz her zaman. Öncelik. Bak o sırada Mercedes bizi geçti. Gülüm ne yiyeceğiz? Ne yedireceğim bize?
Allah ne verdiyse.
Amin inşallah.
Hümeyra oyun hamurunu aldı. Mutlu. Ne skutura bindi ne başka bir şey yaptı. Daha düşürmez o kutuyu elinden.
Aynen öyle.
Biz üç dört gün sürekli oyun hamuru oynarız artık.
Oynayın işte gülüm, oyalanın. Ee, bu arada kısa bir not. Kameramız hala tamirde olduğu için telefonla çekim yapıyoruz. Hani aslında kameramız gelsin öyle çekime başlayalım dedik ama camı kapatayım. Büyük ihtimal çok ses var.
Çok ses var burada.
Ee, dediğim gibi kameramız tamirde daha gelmedi. Kameramız geldikten sonra çekimlerimize yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, küçük bir problem yaşadık kamerayla ilgili.
Aldığımız
D J I Pocket üçtü bizim kamera.
tamam aldığımız markada yaşanan sıkıntıymış.
Ha. O kameranın ekranı oynuyor böyle, o kamerayı bilen bilir. İşte o sabitlenemiyordu ekran. Öyle problem yaşadık.
Yamuk duruyordu. <laughs>
Şu an serviste, bakalım ne zaman çıkacak. Ben de onu bir yarın servis arayıp soracağım.
Hava çok güzel bu arada maşallah.
Hava mis gibi.
Aynen öyle.
Gerçekten mis gibi.
Çok güzel.
Evde görüşmek üzere arkadaşlar.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz. Selamünaleyküm tekrardan herkese. Biz geldik eve, alışveriş yaptık. Eve geldik. Dilan bize Allah razı olsun köfte yaptı. Köfte ekmek yaptık. Maçımızı izledik. Maçımız bitti. Hümeyra Hanım'la şimdi şöyle aldığımız oyun hamurlarıyla oyun oynayacağız. Değil mi Hümeyra?
Evet, şimdi o kadar şöyle şekiller var.
Evet, oklavamız da var. Şekillerimiz de var. Videomuzu beğenip abone olursanız çok seviniriz. Hümeyra da hasta, ben de hastayım. Rabbim bütün hastalara şifa versin inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere.